Evet sevgili dostlar, yine Sami Kaptan'la denize açıldık. Bugün 12 Mayıs 2025. Havayı güzel bulduk. Balık da var dedi dostlar. Bakalım. Şansımızı deneyeceğiz. Yiyecek balığımızı alsak bize yeter. Oltası olan herkese rast gelsin. Avda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Evet Sami Kaptan, hadi bakalım. Bol şanslar.
Evet, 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 evet.
Vay vay vay.
Hop, hop, hop.
Al içeri, al içeri, al içeri. Balık boyları güzel.
Evet, evet.
Haydi bakalım. Bol şanslar.
Hadi bakalım. Bak, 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 boyuta bak.
Boylar süper Sami Kaptan. Evet, tebrikler. Hadi bakalım. Kovaları dolduruyoruz yavaş yavaş.
Ağır ağır. Çalgılarla.
Ağır ağır. Çalgılarla ağır ağır. Hava güzel. Saha güzel. Atmosfer güzel. Balık boyları güzel. Bol şanslar.
Vay vay vay. Yavuz Bey, ne yaptın böyle ya?
Evet. Bak bak, daha geliyor bak.
Vay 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 vay. Daha geliyor, daha geliyor.
Daha arkası geliyor.
Maşallah maşallah.
Daha arkası var Sami Kaptan.
Hadi bakalım, bol şans, bol şans.
Küçükleri gönderiyoruz yalnız iade. Bunlar ufakları, bunları sallayalım.
Küçükler iade, küçükler iade.
Yiyecek balığımız gene her zaman alırız Sami Kaptan. Haydi bakalım, bol şanslar.
Oo, Yavuz Kaptan ne yaptın böyle?
Evet.
Bak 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 bak. Dördü bir arada yapmışsın.
Dağıttık gene, hadi bakalım. Evet, daha aşağısı var.
Aşağısı var.
Tabii tabii.
Vay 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 maşallah. Hadi bakalım.
Bak burada burada bak.
Hay, göster bakalım.
Bak bakalım, bak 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 bak.
Bak bakalım, bak bak.
Daha yarısı suda. Bak. <laughs>
Oo, hop hop hop.
Haydi bakalım, bol şanslar.
Ey yavrum ey, hadi bakalım, hadi bakalım.
Sevgili dostlar, 12 Mayıs 2025 Sami Kaptan'la yine yiyeceğimiz balığımızı aldık. Avımızı sonlandırdık. Şimdi işin en keyifli tarafında birazdan cıvıltı başlayacak. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Oltası suda olan herkese rast gelsin.